İyi akşamlar sevgili dostlar, sevgili Düzgün T V izleyicileri. Bugün çok değerli bir konuğum olacaktı, Sayın Barbaros Şansal. Ancak kendisine ulaşmakta, iletişim kurmakta sıkıntı yaşadık. Bildiğiniz gibi kendisi uzun bir süredir Kıbrıs'ta yaşıyor ve bulunduğu, yaşadığı köyden bu akşam Lefkoşe'de olacaktı. Hatta Twitter'da da paylaşımımızda orada dostlarımla olacağım ve yayına katılacağım diye bir paylaşım da yaptı. Ancak kendisine ulaştığımızda internetin zayıflığından dolayı teknik bir sorun yaşadık ve e, iletişim kuramadık, kopukluklar yaşadık. Bu yüzden e, programımızı önümüzdeki bir süreçte yenileyeceğiz. Hepinizden kendi adıma, Barbaros Bey adına ve Düzgün T V adına özür diliyorum. İyi akşamlar diliyorum hepinize. Evet.